elli beş saniyede bugün Samsun'da ne oldu? Canik ilçesi Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde dün akşam gerçekleşen olayda telefonuna gelen bildirimler yüzünden babasıyla tartışmaya başlayan on sekiz yaşındaki kız babası telefonuna bakmak isteyince altıncı kattan aşağıya atladı. Polis olayla ilgili soruşturma başlatırken genç kızın hayati tehlikesi sürüyor. Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir hayatını kaybetti. Demir'in Büyük Cami'de ikindiden sonra kılınan cenaze namazına Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, eski İçişleri Bakanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu başta olmak üzere çok sayıda siyasi isim ve vatandaş katıldı. İşten çıkartılan yaklaşık iki yüz işçinin tazminatlarını ödemediği gerekçesiyle Tekkeköy Belediyesi'nin on aracına haciz geldi. Haciz memurları ilk aracı otoparka götürdükten sonra diğer dokuz araç da haciz edilmesin diye belediye personelleri tarafından kaçırıldığı iddia edildi. Canik'te bir tır ile A T V'nin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi ise ağır yaralandı. Yapılan soruşturmanın ardından tır sürücüsü tutuklandı.